Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yürüyüş yolunda sizlere şöyle bir tarlada ben salatalık diye sanmıştım ama arkadaşlar galiba bu acur, güz ayına ekilen bir bitki arkadaşlar. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Meyvesini de vermemiş ama bu şekilde çiçeklerini açmış. Çok da harika olmuş. Ve sizlere de bunları paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu acur olsa gerek arkadaşlar. Çünkü veya şey de olabilir arkadaşlar. Tam bilemedim. Meyvesi de olmadığı için kornişon salatalık da olabilir. Çünkü biraz yaprakları salatalığı anımsatsa da değişik bir yaprak şeyleri var arkadaşlar ama tam emin değilim çünkü meyvesini de vermemiş. Acura da benziyor ama kornişon salatalığı da olabilir. Hani turşu yaptığımız böyle çiçeklerini de yeni yeni açmış ve bunu da sizlere görünce paylaşmak istedim. İçerisinde de hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu tarafa hiç gelmiyordum ve bu tarafa bunu merak edip de geldim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Güz ayı için ekilen bir salatalık diyeyim arkadaşlar. Ya acurdur ya da salatalıktır. Tam kesin karar veremedim şimdi. Şöyle sizlerle bunu da paylaşmak istedim. Ve şurada da bir bitki var ama bu da galiba az ilerisinde. Şöyle sizlere gideyim. Sizler için şöyle ileriye doğru gitmek istiyorum ve onun da ne olduğunu merak ettim. Evet, uzaktan da olsa seçebildim. Merak ediyordum. Biraz beyaz görünümlü gözüktüğü için ne olduğunu bilmiyordum. Lahana sanıyordum ama kabakmış arkadaşlar. Burada. Evet, bu da kabakmış arkadaşlar ama maalesef havalar çok sıcak olduğu için bu da biraz rengi dönmüş. Evet arkadaşlar. Bu da kabakmış arkadaşlar. Sizlere şöyle meyvelerini de göstereyim. Evet. Çok da güzel olmuş. Gerçekten tazecik su gibi ama böceklenmiş arkadaşlar. Ondan olsa gerek ki yapraklarının rengi dönmüş arkadaşlar. Bunun da ne olduğunu yanına gelince öğrenmiş olduk arkadaşlar. Evet.
Buradan da bu kadar sizlere göstermek amacıyla geldim. Evet arkadaşlar, tam gözüküyor mu bilemeyeceğim ama çünkü güneş artık oldu. Şöyle sizlere de buğday tarlasının yerine fıstık ekildi. Çok da güzel olmuş arkadaşlar. Biraz şöyle yeri sararmış. Orada da galiba biraz hastalık mı var desem, toprağından mı kaynaklı bilemiyorum. Evet, bu geri daha önce buğday tarlasıydı arkadaşlar. Buğdayı biçtiler. Mısır tarlası vardı biraz da ilerisinde. Onunla burayı birleştirmişler. Ve burayı da fıstık ekmişler. Gerçekten yer fıstığı çok güzel. Osmaniye'mizin meşhur yer fıstığı arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Çiçeklemiş hali de sizlere şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar sarı sarı çiçekleri var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, böyle yere yatık bir şekilde oluyor. Geniş bir şekilde. Şurada da arkadaşlar bir tanesi toprağın üzerine hafif çıkmış, gözüküyor mu bilemiyorum ama içerisinde çekmeye çalışıyorum ama gözüküyor mu bilemeyeceğim. Bir tanesi gözüküyor. Yer fıstığı bu şekilde arkadaşlar. Evet, şu içerisindeki boru ne derseniz arkadaşlar, bununla sulama yapıyorlar. Buna yağmurlama borusu deniyor arkadaşlar. Bunlar çok uzun bir şekilde oluyor ve şöyle aralarında su fıskiyeleri var arkadaşlar. Bunlardan tarlaları bu şekilde döşeyip döşeyip bu boruları böyle sulama yapıyorlar. Şurada ileride de var. Sizlere bunları da göstereyim. Bu boruları birbirlerine ilave edip sulama yapıyorlar arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız için, hani bizler bunları biliyoruz ama böyle uzun bir hortum diyelim arkadaşlar, boru deniyor. Bu şekilde şöyle ileride de var. Bu şekilde uzuyor ve böyle su kanalına doğru gidip buradan traktörle çekiyorlar ve bu tarlaları bu şekilde sulama yapıyorlar. Evet. Buradaki fıstıkların rengi biraz dönmüş galiba, burada bir hastalık var. Evet arkadaşlar, şöyle sizlere göstereyim Osmaniye'mizin sessizliği sabahın erken saatlerinde. İleride karayolumuz var ama bizlere uzak. Ben yürüyüş yolunda olduğum için bu ses bu kadar çıkıyor. Gerçekten bizim yerimiz çok sessiz ve güzel, sakin bir ortam. Aynı köy hayatı gibi. Ve şurada da şöyle zeytin bahçesi, maşallah zeytinlerimiz de çok güzel tutmuş.
Bu da yine fıstık tarlasına yakın bir zeytin bahçesi. Sizlere de zeytini şu şekilde göstermek istiyorum. Artık yavaş yavaş hasatına başlanır arkadaşlar. Bazı şeyleri, meyveleri kararmış durumda. Evet. Şu şekilde göstereyim. Meyvelerini bu şekilde kararmış. Sizlere daha yakından göstermek amaçlı şu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Ve aynı ağaçta şöyle bir tarafı da yeşil arkadaşlar. Bakar mısınız Allah'ın hikmetine? Maşallah çok da güzel tutmuş. Ve şöyle sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar bunları da. Osmaniye'mizin güzellikleri bunlar da arkadaşlar. Malum havada çok sıcak olduğu için biraz buradaki ağaçtaki meyvelerini buruşuk gibi olmuş ama bunlarda bir yağmur yağsa açılır arkadaşlar. Gerçekten bu da çok güzel tutmuş zeytinlerini. Evet arkadaşlar, bu videomda da anlatacaklarım bu şekildeydi. Beğenilerinizi ve desteklerinizi bekliyorum. Sizlerin destekleriyle ilerliyoruz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni butonuna basalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.